Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Son dönemlerde sosyal medyanın en gözde isimlerinden Dilan Polat, lüks yaşantısıyla takipçilerinin dikkatini çekiyor. Eşi Engin Polat ile birlikte yaptığı Instagram paylaşımlarından tutun, kafasında paralarla yaptığı taçlarla pek çok hareketi olay olan Dilan Polat, sosyal medyaya gözyaşları içinde veda etti. Peki Dilan Polat Instagram hesabını neden kapattı? Sosyal medyanın son dönemde en çok konuşulan fenomenlerinden Dilan Polat'ı mutlaka görmüşsünüzdür. Eşinin şaşalı sürprizleri ile ön plana çıkan Dilan Polat, bir diğer yandan işlettiği güzellik merkezleri ile meşgul. Tabi bu sırada Instagram'ı asla boşlamıyor. otuz üç yaşındaki Dilan Polat'ın Instagram hesabında yedi milyon takipçisi var. Sosyal medyanın en gözde ismi Dilan Polat, zor günlerden geçtiğini söyleyerek bir süre herkesten uzak durmak istediğini açıkladı. Ağlayarak yaptığı paylaşımda, "Biraz kendi içimde uğraştığım şeyler var. Bir süre uzak kalmak bana iyi gelecek. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var" diyen Dilan Polat hesabını askıya aldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.